Tabii arkadaşlar, hukuk nosyonu olan arkadaşlar konuyu teknik anlatıyorlar ama kendisinin izah ettiği gibi bunu seyirci çok fazla ilgilendiren bir şey değil. Bu işin mantığından yürüyelim isterseniz. Evet, Türkiye'de bir çifte standart var. Bu anlayış, ben hep bir ruh hastalığı olarak bunu tarif etmiştim. 12 Eylül öncesi biliyorsunuz güvenlik kuvvetleri Polder ve Pol 1 şeklinde ikiye bölünmüştü. Pol 1 ülkücü polisler, Polder'de devrimci, sosyalist, komünist polislerdi. Ülkücüler gözetim altına alındığında devlet ülkücüleri Polder'e teslim ediyordu. Onlar güzel işkence yapıyordu bize. Devrimciler onları büyük devrimci olarak alkışlıyorlardı. Dönüyoruz bu tarafa. Solcular gözetim altına alındığında bu sefer solcular Pol 1'e teslim ediliyordu. Onlar da işkence yaptıktan sonra onlar da biz kutsayıp kahraman ilan ediyorduk. Ben bu duruma daha sonra tabii o zaman alkışlayanlardandık. Ruh hastalığı böyle değerlendiriyor.
Şu anda o duruma ruh hastalığı diyorsun.
Aynen öyle. Şimdi evet, mevcut yasalara göre mahkemenin verdiği bir karar var. Bu karara göre insanlar ceza alır, infaz yasasına göre yatar, cezası bittiğinde de çıkar. Hayır efendim. Eğer bu ülkücü Türk milliyetçisi olmasına gerek yok. Öyle bile anlaşılıyorsa bir algı şeyi var ya. Şimdi bakın, biraz önce Hakan Aygün'le içeride sohbet ederken dedim ki ya arkadaş ne alçakça bir cinayet. Ermenilerin bile en iyisini buldular. Yani bu işlerden Türk-Ermeni çatışması istemeyen, Atatürk'ün söylediği gibi yurtta sulh, cihanda sulh ilkesiyle komşularımızla iyi geçinerek büyük Türkiye özlemi, zengin Türkiye özlemi ve zengin Türk dünyası özleminin önüne geçmenin yollarıdır bunlar. İşte gelir o gariban Hrant Dink'i gazetecilik yapan, kendini Türkiye'ye ait olmaktan devamlı mutluluğunu dile getiren, Ermeninin de yanlışını konuşan, bizim de yanlışımızı tartışan, çekinmeden yürekli bir adamcağızdı. Hepimiz çok üzüldük. Ama o cinayet kadar, bakın o cinayet kadar başka bir cinayet daha var burada.
Çok değerli bir Türk vatandaşı. Çok değerli bir Türk vatandaşı.
Türkçülüğü, Türk milliyetçiliğini ve milli kimliğimizi ateş ettiler, suikast ettiler. Bunlar hayır.
Sinan Ateş'i mi?
Hrant Dink katilleri Türk milliyetçisi değil ki.
Ha, evet, bu cinayet üzerinden. Evet.
Ya çocuk ya piyon.
Kullananlar kim? Yasin Hayal. Kriminal bir tip Trabzon'da. Efendim şey kim? Öbürü JITEM'in bilmem neyin bugün meşru kabul edilmeyen bir takım unsurların elemanı.
Erhan.
Ne alakası var Türk milliyetçiliğiyle bunların?
Başkan bu dosyada, hayır bir dakika, bu dosyada, pardon, bir dakika.
Ayıp değil mi yani Türklüğe, Türk milliyetçiliğine böyle bir, bunun Ermenilerin bize efendim Türkler soykırım yaptı demekten ne farkı var? Ermenileri söylemesine gerek yok ki. Biz kendi elimize, ağzımızla Türklüğü, Türk milliyetçiliğini, Türk milli kimliğini bu vesileyle yerle bir etmeye çalışıyoruz. Bu bir kere buna karşı çıkmak lazım. Öbür taraftan efendim sağcı diye birisi çıktığında sol basın, sol bir takım kişiler kıyameti kopartıyor.
Sesim geliyor mu?
Bu derin devletin adamı, derin devlet bunu saldı. Bugün Özgür Özel'in açıklaması çocuk bile yapmaz. Efendim bu yana geçiyorsun, HDP ile ilgili AYM bir karar veriyor. O onları vatan haini. Ya senin bir hukukun var, yasan var. Bu yasa neyi emrediyorsa bu uygulanacak. İçerideki insanların hukukunu sağa sola ideolojiye hapsetmek doğru bir anlayış mıdır? Biz bunları konuşmalıyız. Biz bunlara karşı çıkmalıyız. Biz insan haklarından. Evet, biraz önce dediniz ki Türk milliyetçileri 21.
Sesim geliyor mu?
yüzyılı çağdaş anlayışı. Evet, Mustafa Kemal'in izindeki Türk milliyetçiliği tam da bu. Bize verdiği hedef ne? Muasır medeniyet.
Evet.
Şimdi biz insan haklarından yoksun, çevrecilikten yoksun, güzel değerlerden yoksun bir Türk milliyetçiliğine gönül veremeyiz ki zaten. Biraz önce Sabri Şenel Başkanım, değerli dostum söyledi. Biz kan üzerinden bir takım böyle din, mezhep üzerinden Türk milliyetçiliği yapmadık ki. Bu ülkeye kendine ait hisseden herkes bizim için kutsal. Böceği de kutsal, taşı da kutsal. Böyle bir Türk milliyetçiliğinin bu coğrafyaya faydası olur, bu insanlığa faydası olur.
Tabii. Bütünleştirici bir Türk milliyetçiliği değil mi?
Evet, tabii.
Kapsayıcı bir Türk milliyetçiliği.
Şimdi Hrant Dink tabii
Bakın bu
bak kötü olmadı.
dosyadan atlamayalım.
İsmail Bey bitirsin, bir bitirsin.
Bitireyim Ramazan.
Ama bak o burada bir eksik var. Bu dosyada 3 tane 4 kişi yargılanmıyor. Trabzon İstihbarat Şube Başkanı, daha sonra da Türkiye İstihbarat Daire Başkanı Ramazan yargılanıyor.
Ya çok önemli değil. Detaylara çok girme. Ya Ramazancığım, lafın tümü deliye anlatılır.
Yani devletten de yargılananlar var bu suçun içerisinde.
Ya Ramazancığım, ya çok detay iyi bir şey değil ya. Yani genel anlamda
Bir de
Siz genel hatlarıyla
meramımızı anlatalım.
suç üzerinden ki bu
söylüyorsunuz, anladım.
Yeterli programlarda bence. En azından ben öyle anlatmak istiyorum. Şimdi burada Hrant Dink meselesinin yeniden gündeme gelmesinden rahatsız değilim ben. Yanlışlarımızın, efendime söyleyeyim, yanlışların tartışılması, bunlardan tecrübe çıkarmak iyi bir şeydir. Türkiye'de hukuksuzluğu Savunanlara bakıyoruz. Dün bizim tarafta AYM kapatılsın, sanki bakkal kapatıyorlar. Vatan haini ilan ettiler. Bugün de işte sosyal demokrat kardeşlerimiz vay bu ceza az. O zaman konuşsaydınız bunu. Çocuk 17 yaşında dediğiniz gibi almış cezasını, yatmış çıkmış. Ha, bunun üzerinden başka bir gündem belirlemek, başka bir takım gizli ajandalarımızı ortaya çıkarmak, böyle bir hesaplaşma aracı haline getirmekse o zaman buyurun efendim hesaplaşalım nasıl hesaplaşacaksak. Türkiye'de millet bu yüzden apolitik oldu. Bu yüzden ideolojilerden nefret etti. Bu yüzden Türkiye'de kısa yoldan zengin olma duygusu hakim oldu. Değerler zinciri koparıldı, bitirildi. Kötü örnekler üzerinden güzel fikirler ve güzel kavramlar iydiş edildi. Ben bu bakımdan Hrant Dink'e rahmet diliyorum. Bu çocuk da cezasını bitirmiş çıkmış, tartışmanın bu anlamda bir anlamı yoktur diyorum.
Peki.